Merhaba arkadaşlar, Europa Universalis Türkiye kanalında bugün Tinto konuşmalarında Dharma yani Hindistan dinlerini konu alacağız. Yine konuğumdan daha çok kanalın esas sahibi Kartal burada. Hoş geldin Kartal.
Hoş bulduk. 63. Tinto konuşmasını inceleyeceğiz bugün.
Aynen 63 tane konuşma yapmışlar.
14 Mayıs.
Gerçekten bu firma biraz deli olduğunu düşünüyorum artık. Bu kadar konuşulacak ne var?
Kendini artık kendini deliye vuruyor. <chuckles>
Evet.
Ama bak hiçbir insana hiçbir şey kaçırmadı, onu söyleyeyim yani. Hani geri kalan zaten 62 tanesini biz konuştuğumuz için önceki 3 videoyu, 4 videoyu seyrederlerse zaten oyunun bize verdiği bilgilerin çoğuna hakim olacaklardır diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Biz en azından oyunun ana mantığını, ana mekaniklerini anlattık.
Evet.
Zaten 63 tanesinin hepsini okumak gerçekten de bir Dostoyevski okumak gibi bir şey herhalde. Evet.
Yok, okumaktan ziyade zaten detaylar değişecek.
Ya tabii ki çünkü oyunda görmek lazım mekaniği.
Emin olun, emin olun yani emin olun değişecek yani.
Aynen öyle. Okuyarak değil de oyunda keşfederek mekaniği çözmek daha bir öğretici oluyor.
Yani
Evet, bugün Hindistan'daki 3 dine göz atacağız.
evet.
Hinduizm, Jainizm ve Sikhizm. Umarım doğru söylemişimdir.
Ne? Sihizm, Sihizm.
<laughs> Sihizm, evet Sihizm. Bu üç dini bahsedeceğiz. Hindistan oyundaki en büyük bölgelerden bir tanesi. Hem zenginlik açısından hem devlet bolluğu açısından, oynanış açısından da en zengin bölgelerden bir tanesi.
Evet.
Evet, ilk başladığımızda haritamızı görüyoruz. 1337'deki bir Hindistan'daki dini yayılım. Yorumunu bekliyorum. Nasıl sence?
Şimdi şöyle yapalım. Kimseyi de detaylarla sıkmak istemeyiz.
Tabii ki, tabii ki.
Zaten geniş bir Tinto Talks olduğu için resim resim görsel olarak gidelim. Ben bütün resimlerin size Türkçesini <chuckles> anlatalım size.
<laughs>
Şimdi Hindistan aşina olmayanlar için çok tanrılı, çok karmaşık bir bölge. Ama 3 tane ana dinimiz var. Bunlar Dharma diye geçiyor. Dharma dinleri. Dharma'da Hindistan kökenli oldukları için işte evrenin kozmik yasalarının işte yaşama uyarlanması gibi düşünebilirsiniz. Burada 3 tane ana dinimiz var. Hinduizm, Jainizm ve Sihizm.
Evet,
Şimdi aşağı geçtiğimizde ikinci resimde 1337'deki Hindistan haritasını görüyoruz.
evet.
Hinduizm ağırlıklı olmak üzere arada taralı bölgeler var. En aşağıda Sri Lanka'ya geçtiğimizde bayağı bir taralı. Hani Sri Lanka tamamıyla farklı gözüküyor.
Şimdi bir aşağı üçüncü resme geldiğimizde bir din haritasını ve din menüsünü görüyoruz.
Evet.
Bence bu gerçekten EU4'te de olması gereken bir özellikti. Sanki EU4'teki HR haritası gibi dini görüyoruz. Şimdi Hinduizme baktığımız zaman aşağıda we are aware of 133 countries following the Hindu faith diyor. Biz burada Hinduizme bağlı olduğunu bildiğimiz ülkelerin işte 133 tane ülke varmış.
Hı hı.
Ve bunların listesini görüyoruz. İşte County of Hoysala, Kontluk ve Kingdom.
Aynen öyle. Nüfusuna göre sıralanması gayet güzel olmuş.
Hoysala işte 3 milyon, işte 2.9 milyon tarzında. Ve yukarıda şey gözüküyor. They are currently işte artık 97 milyon Hindu pops in the world diyor. İşte dünyadaki Hindu pop'u var.
Dünyada 97 milyon Hindi pop var. Aynen. Hindi
En üstte de Hindu inancının
verdiği bonuslar.
Dharma din grubunda olduğunu söylüyor.
Hı hı.
The Hindu religion is part of the Dharma religion group diyor. Ve özellikler, 3 tane özelliği var. Religious figures allowed, tolerance of the true faith, tolerance of heathen beliefs, yani kafir ve gerçek inançlara +1 veriyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Bir de dini figürlere izin veriyor, +1 diyor.
Artı bir de oradan.
Şimdi bunlara geleceğiz zaten. Aşağı indiğimizde burada Jainizm'i görüyoruz. Jainizm biraz daha Kuzey Hindistan'da ve Hindistan'ın batısındaki belli bölgelerde yayılmış bir din. Burada yine Jainizm'in Dharma din grubuna bağlı olduğunu, bir parçası olduğunu, 387 bin kişinin Jainizm'e bağlı bulunduğunu ve tek bir şeyin, country'nin devlet olarak Samtara devletinin bu dini resmi olarak takip ettiğini görüyoruz. Tabii yine allows karma to impact the country, cannot declare wars without casus belli gibi özellikleri var. Bunları aşağıda göreceğiz. Şimdi Hinduizmi yukarıda gördüğümüz menüyü yine burada görüyoruz geniş olarak.
Aynen öyle.
Burada üstteki menünün sadeliğini gördün mü?
Evet, o benim bayağı bir dikkatimi çekti.
Society dikkatini çekti mi?
Evet.
Burada topluluk bölümünde din alt tabında Primary Religion Hinduism, birinci dinimiz Hinduizm gözüküyor. Liturgical Language'imiz Sanskrit, Sanskritçe konuşuyoruz devlet olarak. Dini birliğimiz %99, conversion rate'imiz %35. Biraz fazla geldi. Tabii oyunda da bakmak lazım bunun yüksek mi düşük mü olduğuna. Din toleransımız 3.60, heretiklere toleransımız eksi 2.5 ve kafirlere Tümüyle din dışı olanlara da eksi 4 oluyor. Kutsal bölgemizde 3 taneymiş. Şimdi aşağı indiğimizde hatırlarsınız burada ne demiştik? Religious figures allowed artı 1 demiştik. Burada Hinduizme avatar denilen bir mesele var.
Evet.
Şimdi Hinduizmi biliyorsunuz büyük pek çok binlerce tanrısı olan bir din ama işte avatar denilen tanrıların insanlara gözüktüğü şekiller <laughs> diyebileceğimiz bir şey var, bir metafor var. Buna oyun içinde izin veriyor. Biz de buradan avatarımızı seçeceğiz. Bir aşağı indiğimizde Vaishnavizm, uluslararası organizasyon diyor. 61 tane üyesi varmış. Yine din organizasyonu görüyoruz buradan. Aşağı indiğimizde Hinduizmin 4 tane mezhebini görüyoruz. Vaishnavizm, Shaivizm, Shaktizm ve Smartizm diye. Sağ üstteki 61, 55, 16 ve 6 sanırım ülke sayılarını gösteriyor.
Evet öyle. Ülke sayılarının şeyini gösteriyor.
Burada ve alta sanırım en büyük 16 devleti görüyoruz. Ve artı 45 yazıyor. İşte 16 artı 45 61, 16 artı 39 55. Aşağıda tümüyle 16 artısı yok Şaktizminin ve Smartizm'de de 6 tane görüyoruz. Şimdi Vaishnavizm'e geldiğimizde yine burada da dini yani din mezhebinin şeyini, menüsünü görüyoruz. İşte üyeler var, ajandası var, holy sites var. Şu ajanda kısmını bir aşağıda baktığımızda bir tane yasası varmış. Religious Laws, Tradition, Vaishnavism. Bunun da şeyi Vaishnavizmi kabul ettiğimizde Avatars Allowed artı 3. 3 tane daha avatar alabiliyoruz.
Evet, 3'ten daha kullanılabiliyoruz.
Şimdi
O zaman acaba üçü aynı anda mı aktif oluyor?
3 tane daha geçir. Muhtemelen 3'ü aynı anda aktif oluyordur.
Hmm.
Aşağıda yine <laughs> menü içinde menü <laughs> göstermişler.
Evet, yine menü içinde bir menümüz yine var. Kurtulamadı EU4.
Yine
Paradox şuradan.
Menuception yapılmış. Evet, zaten de diyor ki don't you love nested tooltips because we do. Sizin sevdiğinizi biliyoruz arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Evet, diyor ki it allows the country to activate as many as three avatars of the god Vishnu depending on having access to one of its holy sites. Kaç tane kutsal bölgen varsa ona göre işte Tanrı Vishnu'nun avatarlarını seçebiliyorsun. 3 tane kutsal bölgen varsa 3 tane aynı anda aktif edebiliyorsun. Şimdi burada Vishnu'nun bir altta Choose the avatar to turn active. Aktifleştirmek için avatar seç diyor. Burada Matsya, Kurma, Varaha, Narasimha, Vamana, Parasurama, Rama, Krishna, Buddha, Kalki var. Buradan örnek olarak Narasimha'yı seçmiş. Diyor ki Varasimha'yı we will add Narasimha as a avatar. Narasimha da Hostile Attrition 0.50 veriyormuş. Şimdi şunu söyleyeceğim. Şu ortadaki ilk menüye bence hiç gerek yok. Direkt ikinciyi verse, direkt Narasimha Avatar Hostile Attrition verse daha iyi olurdu. Ben burada bir UI sıkıntısı görüyorum.
Ya o evet öyle olabilir ama biraz da sanki biraz içerik katmak istemişler gibi gözüküyor.
Ondan sonra aşağı indiğimizde mesela Matsya'yı seçmeye çalışıyor. Matsya'yı seçmek için de şartlar var. At least one of these. Bunlardan bir tanesini yap diyor. Bangalore sana Vija'nın Bangalore'a sahip olmasını ya da Hoysala ile Allied olmanı istiyor.
Aynen.
Şu an Vija bu örnekte ikisini de yapamadığı için Matsya'yı seçemiyor. Matsya'da on each location is port. Yani kıyı olan, liman olan her bölgede monthly development growth veriyor. Zaten Matsya'ya baktığımızda da biraz daha deniz, balık karakterli bir avatar.
Evet, karakterli bir avatar.
Matsya is the first avatar of Vishnu, represented as a fish. He is thought to protect from floods and aquatic animals. Matsya'nın Vishnu'nun ilk avatarı olduğunu, balık olarak gösterildiğini ve onun sellerden ve deniz yaratıklarından koruduğunu söylüyor.
Aynen öyle.
Bu da bize aylık development growth'un artı bir veriyor. Oldukça yani iyi bir özellik olarak düşünüyorum. Şimdi Shaivizm'e geçtiğimizde Enable Self Control Yes diyor.
Evet.
Burada oldukça mekanik var. Burada Vishnu yerine artık Shiva'ya geçiyoruz. <clears throat> Evet, burada da yoga meselesi geliyor. Self control dediği de.
Aşağıdaki self control gerçekten çok fazla özellik veriyor.
Evet, bir şeyler var yani. Şöyle burada artı 10'dan eksi 10'a kadar, yani eksi 10'dan düşükler ve 10'dan yüksekler ve 0. 3 türlü bir şey var, kategori var.
Aynen.
Eğer sıfırsa Estate Satisfaction Equilibrium, Monthly Prestige, Monthly Research Progress. Güzel. Bak bu güzel. Şimdi Self Control eğer ondan yüksekse Pop Food Consumption, yiyecek tüketimi, Annex Cost'u, Stability yatırımı, Rural Migration Attraction, Monthly Progress to Spiritualist özellikleri veriliyor. Ve ondan düşükse vergi artıyor, yiyecek tüketimi artıyor.
Vasallardan gelirler artıyor. Savaş yorgunluğu düşüyor. Ve Belligerent'a giden
Aslında bu 3 tane mekaniği de oyuncu şu an oyuncu neye ihtiyacı varsa ona göre ayarlaması için bence gayet güzel yapılmış.
artış veriyor. Evet ama burada benim küçük bir şeyim var. Şimdi aynı sistem EU4'te Osmanlı'da, yani Müslüman ülkelerde de mistisizmle legalizm üzerinden gidiyordu.
Hı hı. Evet.
Ben hayatımda %90 genelde %100 legalizm gördüm ama %100 eksi %100 mistisizm hiç göremedim.
<laughs>
<laughs> Yani dolayısıyla burada bir denge muhtemelen olacaktır. Özellikle şu food consumption %10 ve diplomatic annexation %20 biraz fazla görünüyor bana.
Evet, onların şey yok. Ama büyük bir ihtimal yine EU4'teki mekaniğe göre seçilimi biraz daha zor olacak gibi gözüküyor. Yani sıfırdan 10'a ya da 10'dan eksi 10'a geçmek öyle kolay gözükmüyor gibi duruyor.
Evet.
<laughs>
Evet, şu anda biz bunları nasıl kazanıp kaybettiğini tabii daha görmedik.
Bilmiyoruz. Evet, bilmiyoruz.
Şimdi aşağı geldik.
Sadece yorumluyoruz.
You can gain or lose self-control by performing these actions and also some random events. Random eventler ve aşağıdaki aksiyonlarla self-control puanı kazanıp ya da kaybediyormuşuz.
Aynen.
Şimdi bakıyoruz buradan join branch diyor. Yoga yap diyor. Festival düzenle diyor. İşte dünyası amaçlarını at diyor ya da kan banyosu yap gibi şeyler var.
Yani dünyevi amaçlarından kurtul gibi.
Özellikle <laughs> Bloodbath'i merakla bekliyorum.
Evet, kampanyosu
Şimdi yoga yaparsak direkt 10 self control kazanıyoruz. Festival düzenlersek 10 self control kaybediyoruz. 10 prestij kazanıyoruz.
prestij alıyoruz. Aynen öyle.
Evet, dünyası amaçlarımızı bırakırsak 15 self control kazanıyormuşuz. Kan banyosu yaparsak, tabii bunun için savaşta olmamız gerekiyormuş.
<laughs>
15 self control kaybediyormuşuz ve Travulan merkezli 15 antagonizm 5 kazanıyormuşuz. Tabii ben bunu bilmiyorum.
Evet, antagonizmin ne olduğunu şu anda bilmiyoruz.
Şu an yani ben bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Antagonizm yani mekaniksel olarak ben de bilmiyorum ama tarihsel olarak askeri bir tören gibi.
Öyle mi?
Ama bakalım oyunda nasıl işleyecek. Ama büyük bir ihtimal askeri savaşta olmamızı istediğine göre askeri bir buff verecek gibi gözüküyor. Hem self kontrol hem de antagonizmi yiyip yani onlardan alıp bize bir askeri bir buff verecek gibi gözüküyor. Şu anda tam olarak nasıl çalıştığını bilmiyorum.
Yani antagonizm bir değer. Belli yani. 5 antagonizm kazanacağız dediğime göre bir eksi, yani kırmızı olduğuna göre negatif bir şey gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Neyse. Geçtim orayı. Şimdi Şaktizme geldiğimizde bu arada hala Hinduizmin şeyin içindeyiz. Daha Hinduizm'deyiz.
Evet, daha diğerlerine geçemedik.
Daha diğerlerine Jainizm'e geçmedik.
<laughs>
Daha geçmedik. Şimdi Şaktizme de bir avatar izin veriyor. Evet, aşağı iniyoruz. Şimdi Avatars işte Chinnamasta War Declaration diyor. Change Avatar. Yine avatar değişimi. Avatar değiştirmiş burada. Avatar Change diyor.
Evet, avatarı yine değiştirmiş.
Ve Chandi seçiyoruz. Chandi is a major goddess in Hinduism. Hinduizmin büyük tanrıçasıymış. Gandhi, Santi artık her neyse Sandi herhalde diye okunuyor.
Hı hı.
Bu da savaş yorgunluğunu 0-10 azaltıyormuş aylık olarak. Evet, yani görüldüğü üzere Vishnu'ya geçtiğinde bir sürü seçeneğin var. Bunlar biraz küçük kalmış gibi düşünüyorum. Self control fena değil. Yani biraz self control fena değil. Onda bayağı şey alıyorsun. Vishnu'da artı 3 avatar güzel. Ya belli zaten bunlar Vijay'a göre yapılmış. <laughs> Onu söyleyeyim.
Tabii canım, Vija mekaniği büyük yani.
<laughs> Vijay mekaniği bunlar. Yani genel olarak Vijay mekaniği.
Diğer aynen öyle. Vija için tasarlanmış mekanikler ve büyük bir ihtimal sadece o devlet daha böyle akıcı kullanabilecek.
Evet. Akıcı kullanabilecek. Şimdi Smartizm'e geldiğimizde Smartizm tanrılarını aktif ediyor. Bunlar Ganesha, Shiva, Shakti, Vishnu, Surya. 5 tanrı var. Evet, aşağı iniyorum, aşağı iniyorum. Favor a God diyor. Oraya geldin değil mi?
Evet, geldim.
Favor a God geldi mi? Şimdi choose a god to favor.
Şu anda
Şimdi burada 5 tane bunları eşit olarak düşünüyoruz. Tek bir tanesini şey yapmıyoruz. Smartizm, akıllı takılıyoruz. <laughs> Hepsini uzak.
<laughs>
<laughs> Evet, mesela Ganesa'yı şey yaptığımızda, favorladığımızda tabii bunun için Ganesa'nın kutsal bölgesine erişimimiz olması lazım.
evet.
Tüm tanrılar eşit olarak şey yaptığımızda Prosperity Recovery 0-10 muhtemelen savaş sonrası kullanacağımız bir şey. Monthly Literacy, Prosperity Recovery ve This God is Discriminated olduğunda da bunlar düşüyor. Yani bence çok önemli değil. Geçtim bunu.
Yani şey olarak öyle çok büyük bir buff vermiyor.
Yani Evet, Hinduizmi geçtik. Şimdi ikinci büyük din olan Jainizm'e geçtiğimizde evet, yine menüyü görüyoruz. Bu sadece tek bir ülkede var. Santara diye bir ülkede.
Evet, küçük bir bölge.
Bu da tek toprak, Karakala diye bir şehri var.
Hı hı. Buradan o dini yaymak güzel olacak aslında.
Geldik. Ama şöyle bir şey var. Tek bir kutsal bölgesi olduğu için yani Holy Sites 1.
Yani <laughs> ne kadar etkili.
<laughs> Yani. Evet, Religious Unity %13. Onu söyleyelim. Bu bayağı düşük başlıyor. Conversion Rate yine %35.
Hı hı.
İşte 2.60, 2.55. Bu Hinduizme 4'tü. Burada 5 olmuş. Kannada dilini konuşuyoruz. Burada karma mekaniği ve self control mekanikleri var. Yine üstteki seçenekler aynen duruyor. Yoga, festival ve burada şey var. Haç mekaniği var. Şimdi karma mekaniğini görüyoruz. Karma eksi 100'den artı 100'e değişen bir puan.
Hı hı.
Ve karma dengede olduğunda da eksi 33'ten artı 3'e gidiyormuş. Şimdi baktığımızda karma ne veriyor? Karma disiplin ve diplomatic reputation veriyor. Eğer 33'ün üstündeyse diplomatic reputation, eksi 33'ün altındaysa disiplin veriyormuş. Ve Jainism bu kadar bitiyor.
Yani bu biraz daha böyle askeri için ama zaten küçük bir bölge olduğu için
<laughs> Ya ama küçük bölge nasıl bir şey olur diye düşündüğümde yani biraz bufflamak lazım.
aynen öyle. Keşke bu karmayı diğerlerine de kullanabilseydik. O zaman biraz güzel olabilirdi oynanış. Evet, geldik.
Evet, senin sevdiğine geldik.
Aynen benim <laughs> sevdiğime geldik.
Evet, Sihizm oyunun başında yok. Ama 1509'dan sonra eğer herhangi bir Müslüman ya da Hindu ülkesi diğer dinlere sahipse Sihizm ortaya çıkıyor. Biraz daha tepki olarak gibi düşünebiliriz bunu. Protestanlık ve reform gibi düşünebiliriz.
Hı hı. Evet.
Guru Nanak arkadaşımız var. Sihizmin kurucusu. İşte bunun şeyleri var. Eventleri var. Eventleri görüyoruz. İşte Sihizm dini kurulacak. İşte Patna bir Gurgadi alacak. We convert. Biz Sihizm dinine geçeceğiz. 20 stabiliteye kaybedeceğiz. İşte çoğu nüfusumuz Sihizm dinine geçmiş olacak. Burada tabii Delhi joins the Sikhism diyor. Burada Sihizm Delhi'de çıkmış.
Aynen.
Evet, her olay Delhi'nin başına geliyor. <laughs>
Ya dediğim gibi Delhi gerçekten çok büyük bir problem oynanışı. Bakalım ne olacak.
Evet.
Evet, devam ettiğimizde şimdi Gurgadi nedir? Bir tane Gurgadi kazandığımızı söylüyor. Şimdi Gurgadi'ye baktığımızda 50 nüfusu var.
Evet.
Max Literacy for Clergy, biraz daha din binası olduğunu görüyoruz. Şimdi Sihizm dininin özelliklerine baktığımızda estate'leri memnun ediyor %2,5 ve araştırma puanı %10 veriyor.
Gerçekten güzel.
Güzel. 482 bin
Popo varmış şu anda.
kişinin popu varmış. Tabii bu şey değil. Hani tabii bu şeyi SS'i ne zaman aldığına göre değişir yani.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Diyor ki Theocracy of Gurgadi 50 diyor. Bu arada şey mesela altta dikkat ettin mi? Din değiştirme 50 stop diyor. Gördün mü? Convert Religion 50 stop.
Evet, 50 stability gidiyor.
Aynen.
<laughs> Hadi çevir çevirebiliyorsun.
Şimdi <laughs> hadi bakalım. Şimdi Guru.
Evet, kuru gürültü.
Guru liderliği hükümet reformunu tanıtıyor. Diyor ki tek bir majör reforma aynı anda sahip olabilir ülkeler.
Evet.
Diyor ki we will change succession law to Guru election. Guru seçimine geçiyoruz. Bu yine araştırma veriyor. Conversion'ı blokluyor. Din çeviremiyorsun. Spiritualist'e ilerleme veriyor 0-10 ve Conciliatory'ye 0-10 veriyor.
Evet.
Şimdi bu yine EU3'teki sağa ve sola gitme olarak düşünüyorum. Ben EU5'teki bu monthly progress to spiritualist diyor ya.
Hı hı.
Şimdi EU3'te de mesela ne vardı? Mesela merkeziyetçi mi olacaksın? İşte daha böyle şey, hani daha böyle federatif olacaksın.
Evet.
İşte mesela ordu Army'ye mi gideceksin, Navy'ye mi gideceksin? İkisini aynı anda gidemiyordun. İkisinin arasında bir şey vardı, scale vardı. O scale'e göre işte artı ya da eksiye gidiyordun. Bu tabii zamanla ülkeyi daha spiritualist ya da conciliatory, işte şey mi oluyor bu artık? Daha uzlaşmacı mı oluyor?
Uzlaşması merkezli doğru olabilir.
Oraya doğru ülkeyi çekiyor.
Bu da yine 20 stability götürüyormuş majör reform.
Bu kaldırmak.
Evet, kaldırırsan 20 stability gidiyor.
Evet, 1512'de tamamlanıyormuş. Tabii işte 1510'dan 1512'ye 2 yıl sürüyormuş kaldırılması. Evet, geçtik Guru Nanak'ın öğretilerine. Guru Nanak'ın aktif politikalarında 3 tane var.
3 tane var.
Van Chako, Kirat Karo, Nam Japo diye var.
Evet.
İşte Van Chako'yu geçirirsek yine Estate Satisfaction. Bu sefer komünyalizme aylık ilerleme veriyor. Kirat Kao Production Efficiency veriyor. Nam Japo'da
Stability.
istikrar yatırımı, stability yatırımı 0.01 ve Spiritualist'e de ilerleme veriyor.
Aynen öyle.
Evet, burada şeyleri görüyoruz, yasaları görüyoruz.
Öğretilerin yasalarını görüyoruz. Evet.
Öğretileri görüyoruz. Bir sürü yasa var, bilmem ne var. <chuckles>
Yasaları hiç göstermemiş. Daha demek ki sürpriz.
Daha göreceğiz onları. Bakacağız. Şimdi tekrar Vaishnavizm'a geri dönüp bize Holy Site'ları gösteriyor.
<laughs>
İşte Temple, Temple, City, Temple, Temple, Temple diye.
Evet.
Ondan sonra Holy Sites 10 diyor. İşte menü içinde menü gösteriyor.
Kutsal şöyle şunu söylemek istiyorum. Kutsal şehir mekaniği biliyorsun İmparator Rom'da da vardı.
Evet.
Ne kadar şehri elinde tutarsan, o kutsal yeri elinde tutarsan o kadar o tanrıyı ya da o mekaniği kullanabiliyordun. Burada da Hindistan'ı gördüğümüz üzere gerçekten birden fazla, yani nereden baksan ondan fazla diyebileceğim Templar kutsal şehir var. Evet.
Evet, burada şey var, dikkatimi çeken mesela bu Chamundeshwari Tapınağı'nın kendine özel bir şeyi var, etkisi var. Mesela Monthly Gold 10 diyor.
Evet.
Mysore Gain, Possible Clerics, Mantık.
Aylık gerçekten güzel.
Bu Hoysala şey herhalde işte şehir, işte şehir kasaba, Mizore'de eyalet diye düşünüyorum. Yani hem ona hem ona etki veriyor.
Gerçekten güzel aslında. Her tapınağın böyle bir özelliği varsa oynanışı gerçekten güzel olacak.
Tabii bunları yine Müslümanlık, Katoliklik, Asya içinde bunları bekliyoruz.
Evet. <laughs>
Evet, benden bu kadar.
Evet, Hindistan'ın gerçekten hem dini mekaniklerini senin ağzında dinlemek çok güzel oldu. Tekrardan ağzına sağlık diyorum. Hem de Hindistan'ın gerçekten aslında ne kadar çeşitli yapıldığını, dolu dolu yapıldığını da gösteriyor. Bakıldığı zaman bazı dinlerde üzerinden geçirmiş, bazı dinler böyle sadece bir iki buff vermiş gibi gözükse de onları karmaladığın zaman, yani topladığın zaman gerçekten de ülke dini şey olarak, güç olarak gerçekten oynanışı çok tatlı bir bölge. Hindistan'ı ben de sevdiğim için ilk deneyeceğim ülkelerden bir tanesi, bölgelerden bir tanesi. Evet.
Hayır, Osmanlı.
<laughs> Tabii ki ondan önce, ondan sonra. Evet.
Hayır, Osmanlı olacak.
Söyle. Evet arkadaşlar.
İnanmayın, inanmayın, Osmanlı oynayacak.
<laughs>
<chuckles>
Daha Osmanlı Selçuklu kuracağız.
<chuckles>
Europa Universalis Türkiye kanalında Tinto konuşmalarında Hindistan Dharma dinlerini konuştuk. Tekrardan çok teşekkür ediyorum Kartal'a. Az yorduk da onu. Benim fazla müdahale etmememin sebebi Hindistan dinlerini tam fazla bilmeyişim. Kartal'ın da çok böyle çok sevdiği bir bölge olduğu için illa ben anlatayım dedi. Ben de kırmadım. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.